Merhaba sevgili YouTube, ben Can. Bomada TV'den hepinize selamlar, sevgiler. Skully isimli oyunu oynayacağız arkadaşlar. Steam'de 4 Ağustos'ta piyasaya çıktı. 89 lira gibi bir fiyatı var. Açıklama kısmının en üstüne linkini bırakacağım. Oradan eğer oyunu beğenirseniz ben bir ilk izlenim yapacağım. İlk izlenimden sonra eğer oyunu severseniz, oynamaya karar verirseniz, satın almaya karar verirseniz linki aşağıda daha kolay bulmanızı sağlar. Tabii ki aratarak da bulabilirsiniz ama Steam üzerinden ben linkini kolaylık olsun diye aşağıya bırakıyorum. Değişik bir oyun. Bir kuru kafayız. Sadece kuru kafayla oynayacağız. Böyle sürüneceğiz, atlayacağız, zıplayacağız. Bakalım bir hikayesi var mı görelim. Şimdi Chapter 1, Rolling for a Living, New Game diyorum ben. Bir bakmıştım oyuna, bir girip sadece başını görmüştüm en azından kontrollere bakmak için. Bu arada oyun controller'la oynamanızı tavsiye ediyor arkadaşlar. Ama ben klavyeyle oynuyorum. Oynanıyor, sıkıntı olmuyor yani. Bir videoyu izleyelim şimdi. Kuru kafamızın, kafatasımızın hikayesini bir anlatsın bize. Neymişiz, ne yapıyormuşuz. Karaya vurduk. İşte biz buyuz. Budur yani. Skully, Skull'dan geliyor. Buyuz. Karaya vurduk şu anda. Biri bizi buldu. Bir yerli muhtemelen bizi bulan. Aldı ve böyle bir balçık gibi bir sıvının içine bıraktı. Biz bu sıvının içinde hayat buluyoruz, canlanıyoruz. Gördüğünüz gibi artık kıpırdanabiliyoruz. Çok tatlı değil mi ya? Tip bu. Hafif de böyle bir smile, yani gülümseyen bir yüzü var gibi görünüyor. Minicik bir kuru kafa Skully. 89 lira. Steam'de 4 Ağustos 2020'de piyasaya çıktı arkadaşlar. Hoşunuza giderse bu iki izlenimden sonra siz de bir denersiniz oyunu. Şimdi işte buyuz biz. Bu arada bayağı hızlıyız. Bakın suya düşünce ölüyoruz. Hemen çıkmam lazım. WASD mouse'la da böyle sağa sola bakacağım. Bu şekilde ilerliyorum. Bu çok hızlı, çok. Yani kontrolörle daha rahat oynanabiliyor olabilir. Space ile atlıyoruz. Şunları alalım, hiçbir şey bırakmayalım yerde. Bu neymiş? Hop. Ha, bunlar checkpointler. Tamam. Sağ kliğe basınca. Aa, canımız mı doluyor? Ha, bunun içine giriyoruz. Sağ kliğe basıyoruz. Canımız doluyor eğer azalmışsa. Tamam, güzel. Devam edelim. Bunları topluyorum. Bunları topladıktan sonra ne oluyor bilmiyorum. Hop. Ha, buradan yukarı gideceğiz. Aman aman düşmeyelim suya. Hadi. Hop. İşte bu. Çok hızlı. Oynarken anlayacaksınız. Şu an belki tam anlaşılmıyordur videodan ama gerçekten çok hızlı. Ne oldu?
Bir video daha. Oo, yerden çıktı. Bu ne ya?
Yes! It worked!
Evet, işe yaradı.
<laughs> Look at you!
Sana bir bak.
You're...
Sen bekle, senin geri kalanın nerede?
Wait, where's the rest of you? Ah, it doesn't matter. I can work with this.
Aman çok da önemli değil. Ben bunun seninle çalışabilirim.
You can roll around and jump up and down and do that, I guess?
Sen etrafta gezinebiliyorsun, atlayabiliyorsun ve bu hareketi yapabiliyorsun.
Sure, why not? Anyway, welcome back to the land of the living.
Elbette. Neden olmasın?
I know you're confused, but I brought you back because I need your help.
Aramıza tekrar hoş geldin diyor. Kafanın karışık olduğunu biliyorum ama yardımına ihtiyacım var.
It's important. Follow me.
Çok önemli. Beni takip et.
Oh, I forgot.
Aa, az kalsın unutuyordum.
My name's Terry, and you are...
Benim ismim Terry. Ve sen...
I'll just call you Skully.
Ben sana Skully demeyi tercih ediyorum dedi. Sana Skully diyeceğim dedi.
Here's why I woke you up.
Şimdi
I'm the oldest of four siblings, two sisters and a brother.
burada uyanmış iki kız kardeşi ve bir erkek kardeşiyle birlikte çok uzun zaman önce.
We've all lived here a very, very long time. It was nice. Real nice.
Her şey yolundaydı.
We all got along, helped each other, made this place beautiful together.
Gerçekten iyiymiş, güzelmiş her şey. Birbirlerine yardım ediyorlarmış.
<sighs> Well, all that's gone now.
Burayı güzelleştirmek için çaba sarf ediyorlarmış. Ama şimdi hepsi yok olmuş.
They all went crazy, been fighting each other for years.
Onlar kafayı yemişler diyor.
I tried everything I could to stop them, but I couldn't do it.
Birbirleriyle kavga ediyorlar diyor.
Just wasn't strong enough.
Onları durdurmak için uğraştım ama yapamadım dedi.
Back before this, we all had equal parts of this place. Now all I've got is this beach.
Bu bölgeyi eşit parçalar haline bölüşmüşler ama şimdi sadece bu beach'e sahibim diyor.
They've taken over everything else I looked after. But I don't <laughs> really care about that.
Bu plaja sahipmiş sadece.
I just want them to stop fighting.
Çok da umurumda değil.
And Skully, that's where you come in.
Ben sadece onların kavga etmemesini istiyorum artık diyor.
I'm too weak to do much of anything now, so I need you to get close to them, throw them off guard, subdue them if it comes to that, because that'll give me a chance to talk some sense into them.
Bu yüzden benim yardıma ihtiyacı varmış. Bu işlerle uğraşacak gücü yokmuş artık.
If I can't, well, I got another plan for that too, just in case.
Anlaşıldı. Yani bunların kardeşleri var. 4 kardeş bunlar. 2 kız kardeşi ve bir erkek kardeşi var.
I'm not gonna lie to you, it isn't gonna be easy.
Onlarla kavgalılar. O diğerleri de hep aralarında kavga ediyorlarmış.
But if we can do this, I promise you, I'll help you cross the sea and you can go wherever you want after that.
Benden yardım istiyor. Arayı düzeltmek için. Eğer bunu başarabilirsek diyor, seni denize aşmana yardım ederim dedi.
We'll go see my youngest sister first. Her name's Wanda. She will not be happy to see us.
Wanda'ya. İlk başta kız kardeşi Wanda'ya gidiyoruz. Bizi gördüğünde mutlu olmayacak dedi. Peki devam edelim. Nereden? Buradan mı? Aman dur. Hop. Hop. Aa! Hayır düştüm. Hemen çık. Hemen çık. Ölüyorum. Öldüm. İşte gördüğünüz gibi neyse görmüş de olduk. Suya düştüğümüz anda hemen ölüyoruz arkadaşlar. Ha. Ha tamam. Aynı yerden başladım. Güzel. Topladıklarım solmuş şekilde görüyorsunuz. Toplamadıklarım yeşil. Abi çok zor ya. Öyle kolay göründüğüne bakmayın. Kolay değil yani. Aman. Buradan mı gidiş var? Bu tarafta bir şey var mı? Save noktası falan varsa bir save edeyim ya. Var. Güzel. Checkpoint'imizi alalım. Canımızı dolduralım. Balçağa bulanmış şekilde çıkıp şu Wanda'ya bir gidelim bakalım. Neredeymiş Wanda? Ne yapıyormuş? Topla bunları. Topla topla. Hiçbirini bırakmayalım. Hop. Bir checkpoint daha bulduk. Güzel. 250 tane de 67 tane toplamışım. Sol üstte görüyorsunuz şu an. Belki bir iki tane atlamış olabilirim buraya gelmeden. Neyse.
Hepsini toplamaya. Gördüklerimin en azından hepsini topluyorum. Yoluma çıkanları diyeyim. Evet, Skully böyle bir oyun arkadaşlar. Ortamlar güzel, eğlenceli görünüyor. Bakın o, aman. Böyle birazcık engeller falan yapmışlar. Ne kadar hızlı olduğumu görüyorsunuz değil mi? Şunları toplayalım. Bak oralarda bırakmışlar. Hop. 101 oldu. Güzel. 100 tane topladık. Bir dakika, onları da alacağım. Onları da alacağım. Tamam, bir tane kaldı. Onu da alacağım. Ne oluyor ya? Şuradan gidelim. Güneşe bakın. Checkpoint diyelim şöyle. Atlarız bence oraya kadar. Güzel. Yani alışınca zor olacağını zannetmiyorum oyunun. Çok zor bir oyun olduğunu düşünmüyorum en azından. Ölünce de hemen checkpoint'ten doğduğumuz için pek sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Şunları... O aman. Çok çok hızlı ya. Çok hızlı. Aa, yerde iz çıkarıyorum bu arada. Aman. Sulara girdiğimiz zaman hasar alıyoruz. Şuraları da lootlayalım. Bırakmış olmayalım. Var mı bu tarafta bir şeyler? Var. Bak bak oraya gizlemişler. Bunları gizlemişler buraya. Bunları alalım. Bırakmayalım. Şu uçtakileri de alalım. Yavaş yavaş yavaş. Evet. Hop. Tamam. Biraz alıştım. Biraz elim alıştı. Fena değilim. Bir tık alıştım. Ben klavye mouse'la oynuyorum ama oyun dediğim gibi arkadaşlar kontrolörle oynamayı tavsiye ediyor. Checkpoint. Bir canımızı dolduralım burada ve çıkalım. Şimdi ne diyor? Nasıl yani? Aa, basılı tutarak mı? Bir dakika. Anlayamadım. Ha, şuradan çıkacağız. Buradan buradan. Mouse'un sol kliğine basınca tutunuyor. Sarmaşıklara tutunuyor. Güzel. Yani sarmaşık gördüğümüz zaman onlara mouse'un sol kliğiyle tutunarak çıkacağız. Oo, tehlikeli. Aman. O. O. <laughs> Eğlenceli bir oyun arkadaşlar ya. Birazcık aksiyon olacaktır ama diye düşünüyorum oyunun ilerleyen zamanlarında. Şu ana kadar pek bir aksiyon yok görüyorsunuz. Gayet keyifli bir şekilde engelleri aşarak ilerliyoruz. Ne oluyor? Mesela bunlar kırılıyor mu? Aa, tutun tutun. Tutun ya. Şuradan tutunalım. Heh. Hadi onu da al. Tamam. Şimdi bir bakayım bu tarafta bir şey unutmayalım. Bak buraya saklamışlar bunları. 157 oldu bu arada. 158. İyi, bayağı topladım ya. 15-20 tane falan atlamışımdır kesin ama. Ve geldik galiba.
See these things? They're everywhere on the island, bubbling clay pools with magic just oozing out of them.
Bu şeyleri görüyor musun? Onlar adada her yerdeler. Bu şeylerden bahsediyor. Havuzlardan bahsediyor.
I made you out of one of these, and you can use any one of them to help you out.
Sen de bunlardan birinden çıktın diyor. Tamam. Başkası daha mı çıkacak acaba? Hop.
Aynen, biz de bunların bir tanesi içinde doğduk oyunun başında. Onun sayesinde canlandık yani. Bir şelale var burada.
What? Ah, oh, come on! There was a perfectly good path here.
Aa, hadi ama. Burada yol vardı diyor.
Nice, flat ground, lots of dirt, some beautiful rocks.
Çok düz bir yol vardı.
Why'd you have to ruin it with something this stupid and idiotic?
Rahat rahat geçebilecektik ama şu an geçemiyoruz. O zaman ne yapacağız?
<sighs> Looks like we have to find another way in.
Başka bir yol bulmak zorundayız giriş için.
Let's go through the path on the right.
Sağ tarafındaki yoldan gitmeyi deneyelim.
Maybe there'll be some nice rocks over there.
Belki orada işe yarar kayalar vardır. Hadi bakalım. Gidelim bakalım. Oo, ne oluyor? Ha, loading oldu. Yeni ekrana geçtik. Peki.
This is what I was worried about.
Chapter 2'deyiz arkadaşlar.
Much tougher way through here.
İkinci bölüm.
Lots of stuff blocking the paths. Wish I could help you more, Skully, but I'm too weak to do much of anything besides showing you the way.
Keşke sana yardım edebilseydim diyor ama çok yorgun, çok zayıfım ben diyor.
Can't even move a lousy hill anymore. It's embarrassing.
Aman. O, ha, müzik de değişti. Güzel. Her bölümde farklı müzik çalıyor demek ki. Neyse arkadaşlar, hepsini toplamaya uğraşmıyorum. Bakın buralarda falan da var. Bunları toplamak lazım normalde. Ama ben şimdi ilk izlenim yaptığım için bunların hepsini toplamaya açıkçası uğraşmayacağım. En azından Chapter 1'dekileri toplamaya çalıştım elimden geldiği kadar. Checkpoint'imizi alalım. Dokunalım bir ona. Dokandıktan sonra devam edelim. Burayı nasıl açarız? Bunlar açılıyor mu? Aman. Heh. Oo, bu ne? Hop. Aldım. Oo, bir sürü çıkıyor onun içinden. Büyük çiçek. İçinden bir sürü çıkıyor. Nereye geldik?
Huh? Why is it doing that?
Bu neden böyle yapıyor ki?
Did I make it do that? Hey, Skully, go roll onto that clay pool and see what it does. You'll be okay.
Bir git bakalım diyor. Bir sıkıntı olmayacak.
At least I hope so.
Sen iyi olacaksın diyor. En azından iyi olacağını umut ediyorum dedi. İyi. Saldım beni önden gittik. Checkpoint. Bakayım içine girdim. Ne oluyor? Bir şey oldu mu? Bire bas diyor. Bire bastım. Bu ne abi?
Wow! I knew it! See?
Biliyordum.
You're fine!
Gördün mü? Sen iyisin.
And you look big now.
Ve artık daha büyük görünüyorsun.
And strong.
Daha güçlü ve daha yavaş.
Strong and slow, but strong is good.
Ama güçlü olmak iyidir dedi.
Let's see what you can do.
Şimdi görelim bakalım neler yapıyorsun diyor.
How did I do that? I didn't know I could do that.
Orayı kıracağız belli. O kapıyı kıracağız. Hadi bakayım. Oho!
Holy wow!
Yumruğum var.
That's some kind of power behind that punch.
Yere vurabiliyorum sağ klikle de.
Whoa!
Güzel. Hadi. Yumrukla burayı açalım. Atlayabiliyor muyum? Atlayabiliyorum da. Bu. Bu. Aa, geri geldim. Bir dakika. Niye geri geldik ki? Ha, gerideki kapıyı kıracağız çünkü. Bir yerde kapı vardı. Koşabiliyor muyum? Daha hızlı koşabiliyor muyum? Hayır, bu kadar.
Skully. Bana Big Skully diyeceksiniz artık. Büyük Skully. Tamam. Skully. Devam ediyoruz. Doğru yolda olduğumuzu düşünüyorum. Şimdi ne diyor? Checkpoint'imizi aldıktan sonra E'ye basarsak dönüşüyor. Ha, bir daha E'ye basarsak. Ha, yanına şöyle arkadaşlar E'ye basıyoruz. Skully bizim çıkıyor içinden. Yanına gidip sağ kliğe basarsak da onun içine giriyor. Yani şöyle yapacağız. Bakın burada E'ye basacağız. Çıkacağız. Buradan geçeceğiz. Ama kamera sıçtı. Ben hiçbir şey göremedim ha. Şimdi mesela bir daha nasıl bulacağım onu? Aa, bırakmak zorunda kaldım onu orada. Tüh. Tamam, en azından öğrenmiş olduk. Bize gösterdi oyun. Böyle de bir Big Skully olabiliyorsun dedi. Anlaşıldı. Bence okey. Ben okeyim yani. Eğlenceli ya. Vallahi eğlenceli. Ama 89 lira fazla bu oyun arkadaşlar ya. Benim düşüncem... Aa, düşmanlar var.
Oh, no, not these things.
İlk düşmanlarımız.
Look out, Skully. They're trouble.
Bunlar sorun teşkil ediyorlar bizim için.
Hang on. I think you can take them. Use the big guy and let him have it.
Sıkıntı var. Büyük şeyi kullan diyor. Yani Big Skully'yi kullan diyor. Hemen kullanalım. 1'e basıyoruz ve işte bu. Bu. Hadi vur. Aa, ne oluyor ya? Aa, patladım. Geliyorlar. İyi de bir şey söyleyeceğim. Bunları çok vuruyor ya. He, böyle yapacağız. Tamam. Sağ klikle. Okey, anladım ben. Sağ klikle böyle yapacağız. Şunu alabiliyor muyum? Heh. Gel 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 gel. Sağ klik vur. Güzel. Devam ediyorum. Oo. Kolay. Oyun çok kolay arkadaşlar. Şu ana kadar hiçbir zorluğu yok. Gördüğünüz gibi. Tipimiz de bu ya. Tipe bak abi. Bu ne böyle? Tüh. Devam edelim. Skully oynuyoruz. Steam'de yeni çıktı sayılır. Beğendiyseniz kaçırmayın. 89 lira değer mi değmez mi? Orasını siz bileceksiniz. Yani bilemiyorum. Oynanış süresi ne kadar onu da bilmiyorum açıkçası. Checkpoint'i aldık. Aman kapının hemen önüne pusmuşlar bak. Hayır. Güzel. Chapter 2'de bitirelim. Vur bakayım. Neyse, en azından biraz düşmanlarımız falan var artık ya. Bunları yumrukla öldüremiyorum galiba. Yanına yaklaşınca patlıyorlar çünkü. Şöyle. Tamam, bittiler. Şunları toplayalım. Aa, yenileri çıkıyor bak.
Şimdi buradan artık çıkmak zorundayız. Büyük arkadaşımızı geride bıraktıktan sonra yolumuza minik Skully ile devam ediyoruz. Hayır, düştüm ya. Düştüm, düştüm, düştüm. Neyse, checkpoint hemen arkadaydı. Geçelim buradan. Bir dakika, terse mi? Yanlış yere gidiyorum. Yo, aa, bayağı geriden başlattı. Ha, o zaman da şöyle yapacağız. Şunun içine gireceğiz. 1'e basacağız. Bu kadar geride miydi ya checkpoint bizim? Birazcık darbe aldım. Hayır, ölüyorum. Öldüm. Ayt. Bir daha. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Geliyorum. Ben Big Skully. Geliyorum. Güle güle. Başka nerede var? Şunların ikisini de öldürür müsün? Heh. Tamam, topla şunları. Topla, topla, topla. Kır kapıyı. Tamam. Şu an daha rahatım. Canım da full gözüküyor. Ne kadar çok basarsam o kadar çok dolduruyor. Tek basınca hemen vuruyor yere. Güzel. Hadi biraz daha hızlanalım. Çıkalım şunun içinden. Demin öldüğüm yer burası. Dikkatli ol. Bu sefer ölmemem lazım Can. Bu sefer daha dikkatli. Hadi. Oldu. Bu sefer oldu. Devam edelim. Bir checkpoint yok mu ya buralarda? Heh, var burada. Mesela bunları arkadaşlar normalde siz oynarken hepsini almaya çalışın. Burada çıkış var görüyorsunuz. Şimdi uğraşmıyorum. Aman. Büyüye mi geçerim? Bu arada bu 1'e basınca bu oluyor. Acaba 2'ye 3'e basınca daha değişik karakterlerimiz olacak mı ilerleyen zamanlarda? Merak konusu bence. Bu atlayabilir mi buradan böyle? Hop hop hop. O güm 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 kıracak yerleri kırıyor. Güzel. Yukarıda da var şeyler, çiçekler. Devam ediyorum. Merak ettim bu bölümün sonunu. Wanda'yı arıyoruz. İlk kız kardeşi bulabilecek miyiz? Herhalde bulacağız bölümün sonunda ya. Çekilin yolumdan. Ben Big Skully. Çekilin. Arkadaşlar fazla da uzatmayayım diyeceğim ama şu chapter'da bitirelim ya. Hadi şu chapter'da bitirelim. Bir şey kalmadı. Aman. Biraz vurdu.
Heh. Şuradan checkpoint'imizi aldıktan sonra gel geri, gel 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 gel. Canımı doldurmadım. Gerek var mı? Gerek yok. Kır bakalım. Devam. Evet, çıkıyoruz içinden. Hop, ağzından çıkıyor.
<sighs> I haven't been here in years.
Bu sefer yanlarından geçip gidiyorum. Aman!
This place used to be mine too.
Burası da benim olmalıydı diyor.
It was less wet than it is now.
Yıllardır buraya gelmedim diyor.
Covered in sand and dirt, and more rocks.
Değişmiş ama diyor. Daha fazla kaya var diyor.
Good ones.
Daha ıslak diyor.
I liked those rocks.
Bu ne? Burayı kıracağız mı? Şuraları hemen hızlıca çiçekleri lootlayayım. Çok önemsediğimi söyleyemem gerçi bunları ama. Hop! Tamam, hızlı hızlı gidiyorum ya. Hızlı hızlı gidiyorum. Bunun içine girelim. Bire basalım. Şimdi orada galiba bir köprü gibi bir şey var. Onu herhalde yıkacağız. Bize yol olacak o. Devam. Sizle uğraşmıyorum. Sizle uğraşmayacağım. Devam, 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 devam. Siz patlayın orada kendi kendinize. Ben şuraya yumruk atacağım. Bir daha. Güzel. Bir daha, bir daha. Vur. Öyle değil, böyle. Kroşe, sağ kroşe. Hop. Güzel. Şurada da kıracak bir yer var. Şunu öldürelim. Bu peki sadece yumrukla mı kırılıyor? Bu şekilde kırılıyor mu? Yok, kırılmıyor. Sadece kroşe. Hayır. Heh. Bu çıkar mı buralara böyle? Vallahi çıkıyor. Tamam. Checkpoint'imizi aldıktan sonra devam edelim yolumuza. Niye solda 3 tane gözüküyor mesela? 3 tane gözüküyor. 3 canım var demek ki onda. Ne demek ki böyle? Gel şurada köprü var yine. Köprüyü kıralım. Galiba yaklaştık sona. Vur. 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 O parkat. Tabii böyle olunca daha yavaş ilerliyoruz ama çıktım ya. Ha, ileride ama başka şeyler de var. Dur bakayım. Hayır. Ya orada azıcık bir su birikintisi var. Oraya düştük ya. Doğru yolda mıyım? Öyle geldik. Buradan gittik. Ha, dur. Big Skully'ye geçiyoruz. Buraya geçmiştik zaten. Hemen köprüyü açacağız çünkü. Devam. Çekilin yoldan. Hadi şöyle yapalım ya, merak ettim. Sonunda ne olacak? Hadi. O aceleden öleceğim ha. Vallahi aceleden öleceğim. Tamam, ben yine buna devam ediyorum.
Bu tutunuyor mu peki duvara? Tutunmaz herhalde bu. Ben çıkıyorum ya, bu tutunmaz bu. Bu sefer ölmeyelim burada. Akdem'in bok yoluna gittik. Hop. İşte bu. Yavaş. Atla. Bravo. Şimdi. Nasıl geleceğiz? Nasıl geleceğiz? Şuradan bir yerden muhtemelen. Aman. Aman acele etme, yavaş. Yavaş dedim ama inanılmaz hızlı oynuyorum. Buradan geleceğiz. Tamam. O zaman burada bir yerde checkpoint olması lazım. İşte burada. Giriyoruz. Big Skully. Benim adım Big Skully. Diğer taraftan küçük kafa olarak geçebildik. Buradan da büyük olarak geliyoruz. Tamam.
These squirmy blobs are so annoying. They just bumble around causing problems.
Çok rahatsız edici diyor şunlar için.
They started showing up here a while back. Probably something to do with all the fighting. Magic's been leaking out everywhere since it all started.
Şuraya mı gideceğiz?
And that isn't good for anyone.
Oo. Yalnız çok güzel vurmuyor mu ya? Bom diye. Ah! Güzel. Checkpoint de alalım. Devam edelim. Aa, saldırıyorlar. Aa, bir dakika, bunlara şu anda vuramıyorum. Çünkü su var arada. O yüzden geçtim gittim. Tamam, çıkalım ya. Hızlı gidelim. Canımız da olsun. Tamam. Nereden gideceğim? Şuradan. Tutun. Devam. Chapter 2 uzunmuş arkadaşlar ya valla. Bitmedi yani. Birinci bölüm gibi değil. Daha uzun sürdü. Hayır. Ölüyordum. Vallahi ölüyordum. Tut şurayı. Canım çok azaldı. Hadi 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 hadi. Onların yanından geçer gideriz biz. Onların yanından geçer gideriz şöyle. Şurada canımızı fulleriz. Bire basarız. Güzel. Öldür şunları. Heh. 450 250 toplamış ama çok geride bıraktığım var ya. Muhtemelen aslında şu an 350 tanesi falan geçmişimdir herhalde. 100 tane falan bırakmış olabilir miyim? Bilmiyorum. Devam ediyorum. Bitireceğim bu chapter'ı. Evet.
Güzel güzel güzel. Soldan mı sağdan mı? İki yol var. Burada checkpoint var sadece. Checkpoint'imizi aldık. Bu izler ne? Buradan çıkılıyor mu demek? Geçip gidiyorum ya artık. Çıktım içinden. Daha hızlı gitmek için. Buradan yukarı çıkabilecek miyiz acaba? Vallahi çıktım be. Hoha. Bunları böyle gördüğünüz gibi daha önce bıraktıklarım var arkadaşlar. Bu şekilde hepsini toplayabiliyorsunuz bakın. Gördünüz mü? Hepsini toplayabilirsiniz bu şekilde. Hiçbirini bırakmak istemezseniz eğer oyunu full bitireyim, %100'ünü bitireyim derseniz hepsini toplayabilirsiniz. Hepsine bir çıkış yolu var. Daha dikkatli oynamanız gerekir. Ama hepsini topla.
Nearly there, Skully.
Neredeyse buradayız, neredeyse oradayız Skully diyor.
Wanda's domain is real close.
Çok yaklaştık dedi. Şuradan bir gidelim. Büyüyelim. Ondan sonra geri gelelim. Orada köprü vardı sağ tarafta. Neyse, demek ki çiçek toplamak için falan da herhalde.
Here we are, Skully. Wanda's domain.
İşte geldik diyor. Wanda'nın bölgesine gelmişiz.
<sighs> How did she manage to get more water in here?
Nasıl oluyor da diyor burada bu kadar çok suyu yönetebiliyor dedi. Evet. Bu da yeni bölüm. Şöyle göstereyim size etrafı. Bir sonraki bölüm buradan devam ediyor olabiliriz arkadaşlar. Ya da biz bir ilk izlenim yaptık. Burada bırakırız. Chapter 3. Going Upstream görevi, bölümün adı. Skully oynadık. Steam'de 89 lira. 4 Ağustos'ta çıktı dediğim gibi. Aşağıya açıklama kısmının en üstüne linkini bırakıyorum. Eğer hoşunuza giderse ilk izlenimden siz de oyunu beğenirseniz satın alıp oynayabilirsiniz tabii ki arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz bana like bırakmayı lütfen ihmal etmeyin. Bu şekilde ilk izlenimini çekmeye devam ediyorum. Bu taraftaki butondan YouTube kanalımıza abone olursanız yanındaki küçük zil butonuna tıklayarak da bildirimleri aktifleştirirseniz beni çok mutlu edersiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum bu oyun hakkında. Başka oyun tavsiyeleri de varsa arkadaşlar yorumlar kısmında her zaman olduğu gibi yazın. Biliyorsunuz ben hepsini okuyup değerlendiriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiler. Sağlıcakla kalın.